İstersen birazcık da formatlardan bahsedelim. Neler olacak?
Tabii.
Acaba nasıl şeyler bizleri bekliyor? Bugün nasıl bir sistem izleyeceğiz? İlerleyen günlerde nasıl bir sistem izleyeceğiz? Öncelikle bugün 6 gün boyunca, yani salıdan pazara kadar her gün akşam saat 9'da grup aşaması oynanıyor olacak. Toplamda işte A, B, C, D grubu olarak 4 tane grubumuz var ve bu ekipler birbirleri arasında karmalanarak oyunlarına devam edecekler ve sonrasında belli bir kısmı elenecek, belli bir kısmı yarı finale geçecek. Yarı finalimiz yine önümüzdeki hafta hafta sonu gerçekleşecek ve onun da sonrasında 3. haftada hafta sonunda 2 gün boyunca final oynanıyor olacak. Biz az önce bahsettiğimiz futbolist ekibini şu anda burada izlemiyor olacağız. Onlar üst aşamalardan geliyor olacaklar öncesinde gösterdikleri başarılardan ötürü. Bugün buradaki takımların amacı o seviyeye gelebilmek, o seviyede kalabilmek aslında. Ve tabii aynen ilk iki günde henüz oynamayacak takımlar olduğunu da söyleyelim.
Tam olarak öyle.
İlk iki gün bazı takımlar, sonraki iki günse diğer takımlar oynayacaklar. Ben onların da size bilgisini geldikçe yine maçlar başladıkça veriyor olacağım.
Evet, bence hazırlanmışlardır gibime geliyor. Çünkü bir önceki PMCO ile şu anki PMCO arasında uzun bir sürelik bir fark vardı.
Evet.
Aralarda kendilerini geliştirebilecek ve artık materyallere de sahipler açıkçası. Futbolistin PMW'de gösterdiği performansla beraber aslında ekipler bu maçları izleyip burada işte neleri doğru yapıyorlar, neleri yanlış yapıyorlar, biz neleri yanlış yapıyoruz, neden bazı sıkıntılar var şeklinde kendilerine soruları rahatlıkla yöneltebileceklerini düşünüyorum ben açıkçası. Materyaller çünkü her zaman çok önemli.
Hı hı.
Önünüzde gayet iyi bir örnek var. Açıkçası benim beklentim şu anda PMCO'dan bayağı yüksek çünkü iyi performans sergilenmesi lazım. En büyük hedefimiz bizim hep biliyorsunuz bir sonraki PMW'ye bir takım değil de bir iki takım, belki 2-3 takım yollayabilmek olacaktır.
Evet. Ve ben tabii yine bu noktada hızlı bir şekilde hatırlatmayı da yapayım. O konuda da herhangi bir sıkıntı olmasın. Haritalara bakacak olduğumuz zaman biz yine Erangel'le açılışımızı yapıyor olacağız. Sonrasında Sanhok takip edecek, Miramar ve bir kez daha Erangel. Ama bu zamanla da değişecek. Bu sadece birinci gün grupları, yani A ve B gruplarında birinci gün maçları.
Hı hı.
Sonrasında zaman zaman weekendilerimiz de buraya gelecek. C ve D grupları da oynanacak. Ama en azından ilk 4 maçın bu şekilde gerçekleşeceğini söyleyelim. Saatler de şu anda ekranda görebildiğiniz gibi. 9'da açılışımızı zaten yaptık. 9.50'de Sanhok oynanacak. Sonrasında Miramar ve Erangel'de yine en son iki karşılaşmamız bu şekilde devam ediyor olacağız. Hemen istersen bir de hazır haritalardan bahsetmişken bir de puan durumundan bahsedelim. Orayı da sana bırakayım. Sen bilmeyenler, ilk kez belki de profesyonel karşılaşma izleyenler için şöyle bir bize ufaktan özet geçersen çok çok mutlu oluruz.
Evet. Tabii.
Evet, aslında eski puan sistemi değiştirileceği söylenmişti ama şu anlık değiştirilmediğini görebiliyoruz zaten. Birinci takım her zamanki gibi 20 puan alıyor olacak. İkinci ekip 14, üçüncü ekip 10, daha sonra dördüncü ekip 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 11'den 16. ekiplere kadar da birer puan dağıtıyor olacağız sıralamadan ve tabii ki de her kill puanı da her kill'de size bir puan olarak geri dönüş yapıyor olacak. Eski sistemle devam ediyor olacağız bu PMCO'da da.
Evet. Aynen öyle. Ben tabii Sinan'ın bahsettiği o yeni sistemden de birazcık ufak ufak değineyim.
Evet.
Sonra ilerleyen zamanlarda onlar geldiğinde de herhangi bir kafa karışıklığı olmasın.
Evet.
Daha ilerleyen dönemlerde PUBG yeni bir yol haritası çiziyor kendisine ve birinciye 15 puan vereceğiz. Sonrasında yine 12 şeklinde azalacak ve aslında sıralamanın önemi de haliyle düşmüş olacak. PMCO'da bu geçerli mi?
Evet.
Dediğimiz gibi geçerli değil ama oyun tarzınızı şimdiden buna yaklaştırmak da sizin için aslında faydalı.
Değil.
Biz bunun en güzel örneğini PUBG Mobile World League'de gördük. Gidip bu kadar sıralamanın önemli olduğu bir sistemde bile skor alan ekipler öne geçtiler. Yani ki bununla ilgili de zaten söyleyecek çok şeyimiz olacak maçlar sırasında.
Öyle. Her zaman. Kesinlikle zaten burada da benzerlerini görüyor olacağız diye düşünüyorum ben. Tabii ki de sıralama böyle bir puan sisteminde önemli oluyor ama yani siz sıralama alacağım derken alabileceğiniz, kazanabileceğiniz çatışmalardan kaçıyorsanız, birazcık ürkek ve korkak oynuyorsanız sıralamadan puan alayım ben şeklinde, bu tarz takımların zaten kazanmaya meyilli ekipler olacağını ben zannetmiyorum. Kesinlikle her zaman olduğu gibi sıralama tabii ki de önemli ama önünüze çıkan engelleri karşınızdan kaldırmak bence sıralama puanlarından daha önemli olacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet. Aynen öyle ve zaten bunlara da ekipler hazırlanmıştır, yeteri kadar analizlerini yapmışlardır diye düşünüyorum. Burada şunu söylemek lazım.
Hı hı.
Burada aslında tabii ki profesyonel bir sahneye gelmiş takımlar bunlar ama mutlaka çok ciddi seviye farklılıkları olacaktır. Onu bir belirtmek gerekiyor.
Hı hı.
En üst seviyede oynayan takımlar, işte hani buna belki %10 diyelim, %5 diyelim. Genelde diğerleriyle aralarına bir uçurum koyuyorlar ve bunu yakalamak kolay olmuyor.
Hı hı.
Ama o takımların da işte diyelim ki 16 takımdan 10 tanesi belli bir seviyenin üzerine oynarken kalan 6 tanesi çok daha düşük oynamak durumunda olabiliyor.
Hı hı.
Bu da maçlarda rastgele diyebileceğimiz, random diyebileceğimiz olaylara zaman zaman sebep oluyor.
Sebebiyet veriyor.
Yani ben bu sahnelerin de yaşanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
En azından özellikle o ilk gün maçlarında daha yarı finallere, daha finallere gelmeden. Tabii finallere geldikçe bu aralık mutlaka kapanacaktır.
Hı hı. Ben de aynı fikirdeyim. Zaten yani bir noktada bir noktaya kadar ilk iki gün zaten her zaman söylediğimiz gibi biraz daha ısınma alışma evresi olacaktır diye düşünüyorum ama daha ilerleyen günlerde biraz daha bir şeyler oturacaktır takımlar bazında.
Evet.
Tabii ilerleyen işte yarı finalde, finallerde de zaten belli bir takım sayısında düşme olacağı için artık o noktalarda, o aşamalarda her şey çok daha kaliteli bir noktaya ulaşacaktır diye düşünüyorum.
PNG, Code Team, Rain Esports, World of Wonders, Team Lost, Team Noka, Rest Team, Rüya Gaming, Beyaz Işık, Mod Z, Oldinity, Team Bitcoin, You Have, Blaze ve Crew.
Hı hı.
Bu takımlar şu anda oynuyor olacak. A B gruplarına baktığımız zaman. Onlar da son hazırlıklarını yapıyorlar. Onlar hazırlıklarını bitirir bitirmez biz de hızlı bir şekilde maça geçiyor olacağız. Ve